Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yapı kapışmasında Boxy Boo'yu Creeper olarak trolleyeceğiz. Bakın şimdi. Hop, işte Creeper'ım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Creeper olacağım ve Boxy Boo'nun yaptığı bu bum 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 patlatacağız. Ama sakın ona yorumlarda söylemeyin, tamam mı? Hemen normale dönelim ve bakalım Boxy Boo ne yapıyor?
Küçükken çok yaramazmışım. Ağaçlara çıkarmışım. Pencereyi açıp da ben yaparmışım.
Boxy Boo ne yapıyorsun ya? Hey!
Ne oldu ya Samet? Oo, çok güzel motorum var benim burada, baksana.
Bakayım, küçücük motor Boxy Boo seni nasıl taşıyor ya? Bunu bırak, sana güzel motor olur.
Ya motorumu niye koydun ya? Ya ya benim motorum ya.
Ya bir şey olmaz, gel şimdi sen de güzel bir şey yapacağız.
Ne yapıyorsun?
Bak orada senin neyin var?
Neyim var? Oo ben. Kocaman ben. O. Ulan ben ama yakışıklıymışım ha.
Ya gel şuraya Boxy Boo. Burada kim var?
Oha burada lan tipsiz sen var.
Ya bırak tipsiz. Arkadaşlar bana tipsiz diyor ya.
Bence ben gayet yakışıklıyım yani, baksanıza.
Şimdi sana ne yapacağımızı söylüyorum Boxy Boo. İyi dinle.
Ne yapacağız söyle bakayım.
Ben kendimi çizeceğim. Sen de kendini çizeceksin. En güzel build'i yapan kazanır, tamam mı?
Tamam, ne var tabii ki de ben kazanacağım.
Ya şimdi sen öyle diyorsun da her zaman olduğu gibi ben kazanacağım. Arkadaşlar bu arada daha çok yapı kapışması isteyenler like atıp abone olsun. Kaç like'da devamını çekelim Boxy Boo?
Oo, bilmiyorum ki ya, 30.000 like gelir mi?
Gelir gelir arkadaşlar, 30.000 like atın. Biz de yeni bölümünü atalım hadi. Like butonunu kırın.
Oo, hadi başlıyorum o zaman.
Başla başla. Ben de başlayayım. Arkadaşlar şimdi en güzel çizimi de ben yapacağım. Creeper olarak onu da trolleyeceğim. Ama ilk önce bir kendimizi çizelim. Şöyle bakalım kendi tipimize. Ne varmış burada? Beyaz. Arkadaşlar 3 tane beyazımız var. En çok hangisi benziyor? Şu benziyor arkadaşlar. En çok bu benziyor. Gördüğünüz gibi. Hemencik şunu şey yapalım. Tak tak yapalım şöyle. Şöyle bakalım kaç blok almış. 1, 2, 3 blok. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamam, 3 blok. Buradan kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok. Tamam, bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Samet Parlak'ın ayakları böyle beyaz. Hop tamam. Arkadaşlar başarıyla tamamladık bence ayaklarımızı. Şimdi üst kısmı yapacağım ama bakalım Boxy Boo ne yapıyor? Ben şuradan çaktırmadan kıralım.
Oo çok güzel yapıyorum ya. Kesin ben kazanacağım. <laughs> Yapıyorum.
Boxy Boo ne yapıyorsun?
Ha, bak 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 bak. Bakıyorsun sen.
Yo bakmıyorum bakmıyorum bakmıyorum.
Ya gördüm. Bir daha bakma bak ha hile.
Tamam Boxy Boo git şuradan ya, bakmıyorum git. Allah Allah. Arkadaşlar ayak kısmını yapıyor o da, hemen de gördü ha. Dur şimdi o birazcık yapsın, ondan sonra Creeper olarak patlatacağım onun yaptıklarını. <laughs> Sakın söylemeyin, tamam mı? Şimdi bize kırmızı lazım. Ayaklardan sonra şöyle red diyelim. Tamam. Kırmızı bir şekilde ne kadar gideceğiz? Şimdi kollara kadar gidelim arkadaşlar. Şimdi matematik burada çok önemli. Matematiksel olarak şöyle bir bakalım. Kollara kadar kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 blok. Yalnız bize daha bir açık kırmızı güzel olabilir. Şu kırmızıya bakalım.
Bakalım. Bu da çok parlak arkadaşlar. Yine arkadaki daha iyi sanki ya. Şimdi 7 blok yükseleceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen size hızlı yapma taktiği göstereyim. Böyle yapıyorsun. Böyle yapıyorsun. Humayo, Humayo diyorsun. Samet Parlak geliyor diyorsun, oluyor. Humayo, Humayo, Samet Parlak geliyor. Ana! <laughs> Olmadı. Arkadaşlar bir karışıklık oldu. Lütfen siz de deyin. Humayo, Humayo, Samet Parlak geliyor. İşte bu. <laughs> Şimdi oldu. Hemen şuraya alalım şöyle beyaz. Kolları kaç blok desek 1, 2, 3 blok var arkadaşlar burası. Şöyle 1, 2, 3 blok diyelim. Dev Samet Parlak geliyor. Evet, ellerimiz güzel oldu arkadaşlar. Yalnız diğer tarafları da yapmamız lazım. Şöyle yapalım. Ve yavaştan Boxy Boy'a trollümüzü yapalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şimdi Creeper olalım ve trolle başlayalım. Hop. Evet, şimdi Creeper'ız. Susun, sakın söylemeyin. Patlatacağız şimdi onu. <laughs> Boxy Boo nasıl gidiyor senin bu itler?
İyi gidiyor vallahi, ben bayağı güzel yapıyorum. Senin nasıl gidiyor?
Sen şimdi görürsün. Şöyle yapalım. Ve kaç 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 kaç. Arkadaşlar eğer abone olup bildirimleri açarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın burada çıkabilir.
Aa, ne oluyor burada, kim attı? Aa, olamaz ya.
Boxy Boo ne oldu?
Ya sorma ya, birisi patlattı benim buraya.
Kim patlattı ya? Kimse yok ki etrafta.
Bilmiyorum ya, görmedim. Of, bu emeklerim boşa gitti ya. Ne yapacağım şimdi ben? <laughs>
Daha bu başlangıçtı Boxy Boo. Bekle bekle, daha çok patlayacaksın. <laughs> Şimdi kollarımızın buradan bu şekilde ilerliyoruz. Heh, güzel oldu. Şimdi şurada bize S'miz var. Black arkadaşlar, siyah yapacağız burayı. Arkadaşlar herhalde şöyle olabilir gibi. Şöyle yapsak S, şöyle S. Aynen S oldu bak. Bildiğin S. Ama biraz yamuk oldu sanki. Burada iki boşluk. Burada bir boşluk oldu. Onu da nasıl yapacağız? Bir tık daha böyle büyüteceğiz burayı. Burayı da büyüteceğiz. Aynen birazcık böyle garip oldu ama olsun, fena değil arkadaşlar. Ben kazanacağım. Bu sefer ben kazanacağım. Aa, yalnız bir şey yanlış yaptım arkadaşlar. Bunu ben biraz bir tık öne koymam lazımdı. Yani buraya koymam lazım. Hemen düzeltelim. Tamam, bu şekilde böyle yukarı doğru çıkacağız. Ama ben bir Boxy Boo'ya bakacağım. Çaktırmayın. Boxy Boo nasıl gidiyor? Oha, çok iyi yapıyor arkadaşlar.
Oo, ben çok iyi yapıyorum vallahi. Oo, çok güzel oluyor.
Arkadaşlar şuraya bakın, bayağı iyi. O zaman troll yapmalıyız. Bekle sen bekle. Oğlum bu kadar iyi yapacağını tahmin etmemiştim ha. Hemen Creeper olalım. Hop! Creeper geliyor. Hem de elinde TNT ile patlatacağım şimdi her şeyi. Dur ilk önce bir zararsız gibi yapalım arkadaşlar.
Lo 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 lo. O bu ne? Creeper. Patlamazsın değil mi?
Şöyle yapayım, patlamam gibi.
O tamam o zaman gel sana yaptığım yeri göstereyim.
<laughs> Arkadaşlar bana gösteriyor.
Bak burada kendimi çizdim. Kocaman, görüyorsun değil mi? Güzel mi? Üst katları da göstereyim mi sana? Gel gel takip et beni.
Arkadaşlar o çıkarken şuraya bir tane TNT yerleştirelim. Görmesin, üst katlara da çıkalım.
Bak burada içini yapıyorum. Bayağı da güzel oluyor.
Hemen şöyle TNT koy.
Lan ne yapıyorsun? Lan hayır hayır koyma.
Arkadaşlar koymamız lazım. Koymamız lazım. Hemen patlatacağız.
Evet, bir tane patlattım. Dur, buraya da patlatalım. Şuraya da patlatalım.
Hayır, olamaz, olamaz. Ne yapıyorsun ya? Emeklerim boşa gitti.
Arkadaşlar biraz fazla mı oldu ya? Üzüldüm. Dur, yardım edeceğim. Şimdi yardım edeceğim. Geri Samet Parlak olayım, yardım edeyim. Boxy Boo ne oldu? Patlama sesi geldi.
Ya her şeyimi yıktılar ya. <laughs> Çok güzel.
Ya gel gel, tamam sana yardım edeyim gel. Neresi bozuldu? Buralar mı bozuldu? Allah bayağı bozulmuş ya. Kim yaptı bunu ya? Allah Allah. Kim yaptıysa onun kafasına vurmak lazım Boxy Boo. Böyle bir şey mi olur ya? Her yeri mahvetmiş ya. Aman Boxy Boo ya. Arkadaşlar yardım edelim. Ben de üzüldüm ya. Biraz fazla patlattık galiba.
Ne? Patlattık mı?
Yo yo. Patlattık değil mi? Yani patlamış dedim.
Ha, ben de yanlış anladım herhalde. Neyse dur şurayı bitirelim ya.
Ya Boxy Boo sen de her şeyi yanlış anlıyorsun ya. Patlattık mı diyeceğim, sanki ben patlatmışım gibi. Allah Allah. Nasıl oldu? Kim yaptı bunu?
Ya bir tane creeper geldi patladı ya. <laughs> Ulan ben onu görürsem var ya öldüreceğim bu sefer ha.
Ya oğlum boş ver şunları ya. Sen kendini düzelt. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5 blok. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet, Boxy Boo'nun biraz ayaklarına yardım edelim şöyle. Tamam, bu ayağını yapıyorum Boxy Boo.
Teşekkür ederim yani ben daha iyi yapacağım. Yardımına ihtiyacım yok.
Yok mu? Tamam al al. Sen kendin yap al.
Hadi bay bay. Seni yeneceğim zaten. Bütün her şey benim olacak. Aha.
Biraz fazla patlattık galiba ama sıkıntı yok. Hemencik kendi yerimizi yapmaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben onun gönlünü alacağım. Elmas vereceğim ona sonunda, yani üzülmeyin siz de, tamam mı? Yani şaka yapıyorum sadece, elmasları ona vereceğim ama. Onun kalbini kazanacağız en sonunda. Şöyle yapalım. Samet Parlak geliyor buraya geliyor. Evet arkadaşlar, sizce nasıl oluyor? Bence gayet güzel oluyor. Mükemmel, görüyorsunuz. Kollarını yapalım şöyle şuraya. Humayo humayo Samet Parlak buildi koyuyor. Olmadı. Şöyle yapsak. Lan yine mi bu? Arkadaşlar yanlış yaptım. Dur ya bir daha. Humayo humayo Samet Parlak geliyor. Oldu. Tamam, bu bizim sol kolumuz. Şimdi sağ kolumuzu yapacağız. Tak dedik, sağ kolu da yaptık. Evet. Gayet iyi arkadaşlar. Birazcık koyu renk oldu sadece. Bakın şöyle içine üstüne çıkayım. Bakın arkadaşlar, birazcık renk tam aynı olmadı ama aynı renk yok yani. Benzer, bu da kırmızı, o da kırmızı. Bir yandan da Boxy Boo'ya bakalım, o ne yapıyor acaba? Boxy Boo nasıl gidiyor? İyi yapıyor musun?
Yapıyorum tabii. Toparladım ya. Baya zor oldu ama olsun. Oğlum ne bakıyorsun?
Ya bakmıyorum ya. Git şuradan, bakmıyorum.
Bakıyorsun, ben seni görüyorum. Hile yapıyorsun. Bana ne, bana ne, bana ne?
Ya tamam bakmıyorum ya. Arkadaşlar Boxy Boo da hemen görüyor ya. Bir bakalım diyoruz. Hile de yaptırtmıyor ya. <laughs> Allah Allah. Neyse şu an kafayı çizeceğiz arkadaşlar. Kafamız nereden bakalım. Buradan 1, 2, 3. Tamam. Şuradan itibaren yükseltebiliriz arkadaşlar. 3 tane blok bıraktım. Aynen kafa buradan gelecek. 1, 2, 3. Tamam, burası bizim kafa çizgimiz. Ama öncesinde bir ağız lazım bize. Ağız. Lan bizim S nereye gitti? Arkadaşlar bizim S nereye gitti? S vardı burada. Allah'ım nerede benim S? Buraya ben S yapmıştım. S'm gitti. Neyse arkadaşlar baştan yapacağız S'yi. Lan bu ters S oldu. Allah'ım S yapmayı unuttum. Heh oldu. Normal S. Tamam. Lan ne oluyor? Bir ateş etti.
Ne bakıyorsun ya? Ya git, bakmıyorum ya. Bir ateş etti, ona baktım. Allah Allah. Sen mi ateş ediyorsun? Yo, ne ateş edeceğim sana ya? Bakmak yok. Git şuradan, git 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 git. Allah Allah. Bakan top olsun. Arkadaşlar bakıp bakıp duruyor ya. T'yi ayarlıyorum. Biri ateş etti gibi geldi ama Allah Allah. Kafam karıştı arkadaşlar. Anlamadım ki ne oluyor ya. Tamam. Ağzın bak şu taraftan şöyle bir blok yükseklikten buraya gözlerimizi yapacağız. Samet Parlak'ın gözleri böyle siyah arkadaşlar, görüyorsunuz. Siyah gözlüyüz. Oh, gözümüz oluyor. Arkadaşlar bakın böyle. Lan ne oluyor? Kafayı çok uzattık. Pardon arkadaşlar, dur. Kafamız burada, kafa böyle bu kadar uzun değildi. Tamam, şöyle yapalım. Şimdi oldu. Vallahi oluyor arkadaşlar. Harbiden kendimi yapıyorum ya. Çok iyi oluyor. Ve şurada da bandanamız. Kafamızdaki bandana. Uy, arkayı da tamamladık mı? Tamam arkadaşlar. Şimdi çok güzel oldu harbiden. Vallahi bu sefer ben kazanacağım ha. <laughs> Arkadaşlar kafayı birazcık ince yaptık ama kafayı uzatmamız lazım. Neyse ondan önce bir şöyle çaktırmadan bir boxy boy'a bakalım. Boxy Boo nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Benim bayağı iyi gidiyor. Bu sefer ben kazanacağım.
Yok, kazanamayacaksın.
Boxy Boo bize bir şarkı söylesene ya.
Ne şarkısı ya? Ben şarkı bilmem ki.
Bilirsin bilirsin. Söyle bir tane.
İyi tamam söyleyeyim. Bugün benim doğum günüm. Hem yalnızım hem yastayım. Babamın öldüğü yaştayım.
Efkarlı mısın oğlum? Bu şarkılar ne? Biraz çocuk şarkıları söyle ya, ne bileyim böyle Barış Manço'dan söyler misin? Barış Manço istiyorum.
Tamam söyleyeyim. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. Arkadaşım çek, arkadaşım çek, arkadaşım eşek.
<laughs> Arkadaşlar bunlar nasıl şarkılar ya? Allah, Barış Manço'nun da güzel şarkıları var. Arkadaşım eşeği söyledi ya. Şimdi biz bir creeper olalım arkadaşlar. Bir troll daha yapalım. Bu sefer fena patlatacağım ama haberiniz olsun. Üzülmeyin, gönlünü almak için elmas blokları oyunun sonunda vereceğim. Hop deyip bu şekilde dönüşebiliriz. Ve creeper geliyor.
Yorun oldu görmedim seninden beri. Çok seviyorum seni arkadaşım eşek.
<laughs> Arkadaşlar o şarkı söylüyor. Ben şöyle ayak...
Lan sen yine mi geldin? Git buradan, git buradan, git buradan. Allah senin kafan.
Gelme, gelme. Allah, yakalandık arkadaşlar.
Samet, Samet dikkat et, creeper var, patlatıyor her yeri.
Ha öyle mi?
Bak senin de oraya geliyor, dikkatli ol.
Ha, tamam tamam, sıkıntı yok. Benim burada creeper yok. Sen de dikkatli ol, tamam mı? Patlatmasın. Ya arkadaşlar patlatamadım ya. Yakalandık. Neyse dur, birazdan daha sessiz gideceğim bu sefer. Kafamızın arkasını yapalım da. Şimdi kafanın kalın olması lazım arkadaşlar. Ve biraz gövdeden öne doğru da çıkıyormuş ya. İki adım. Böyle bir iki blok. Yani şöyle olacak bir blok. İki blok da bu. Yani böyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Aha, işte baya güzel oldu. Aslında şurada bir blok boşluk olması lazım arkadaşlar ama matematiksel bir hata yaptık ama olsun yani. Bence gayet güzel. Bana benzedi. Benim gibi oldu. Kafaya bakalım. Kafaya bakalım. Evet, kafa önden iyi. Önden iyi. Arkadan biraz uzatmamız lazım. Arkadan birazcık destek lazım şuraya arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buradan iki blok da buradan büyütsek. Şöyle yapsak. Hop. İşte bu. Tamam, daha ne olsun arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz? Beğenenler yoruma yazsın. Abone de olmayı unutmayın ha. 2 milyon olacağız. Bakalım boxy boo ne yapıyor çaktırmadan. Hapşu! Arkadaşlar demek ki hapşurunca creeper oluyormuşuz. Neyse şöyle çaktırmadan gidelim. Bakalım bir nasıl yapmış ya ilk önce.
Oo, kazanacağım bu sefer, çok güzel oldu. En güzel benimki, oley.
Boxy boo süremiz bitiyor ha. Son 2 dakikamız ona göre.
Tamam tamam, kesin ben kazanacağım. Bayağı güzel yaptım zaten.
Bakayım, gerçekten güzel yapmışsın.
Hı? Sen görüyor musun?
Yok yok, yani gerçekten güzel yapmışsındır diyorum boxy boo. Yoksa nereden göreceğim ya? Ben Creeper mi? Ay pardon, ben Samet Parlak'ım yani.
Hı? Creeper mı? Creeper yok değil mi burada? Bakayım. İyi, yok yok. Tamam, o zaman devam edeyim. Şurayı da bitireceğim, az kaldı.
Evet arkadaşlar, şu an boxy boo yukarıda ve ben aşağıdan gidip şuraları patlatacağım tekrardan. Sakın söylemeyin. Bir tane buraya, bir tane buraya. Hemen patlat. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Patlat, kaç.
Aa, ne oluyor? Aa, yine patlıyor buralar. Hayır. Olamaz ya. <laughs>
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl patladı ya? Ya üzüldüm arkadaşlar ama onun kalbini alacağım, merak etmeyin. Dur şöyle bir yardıma gideyim. Ne oldu boxy boo? Aha, sen böyle mi yaptın? <laughs> Ayaklara bak, daha ayakları yapamamış.
Ya hayır, ben yapmıştım ya, bana ne ya? <laughs> Ben yapmıştım, bugün beni patlatıyor ya.
Ya ne patlatıyor ya boxy boo? Süremiz bitti bu arada.
Ya bitmedi, bir dakika daha, bir dakika daha süre düzelteyim.
Hayır hayır hayır, bitti bitti bitti, süremiz bitti. Ben 2 dakika demiştim, bitti. Arkadaşlar bitti değil mi süremiz? Siz de şahitsiniz, gördünüz.
Ya hayır bitmedi ya, bana ne ya? Ben daha bir sürü şey yapacaktım.
Ya boxy boo, şimdi bakıyorum zaten güzel yapamamışsın. Gel buraya, gel buraya. Bak senin kafan kırmızı. Sen niye turuncu yaptın? Ha, sana bunu sorayım. Kafan kırmızı renk. Sen niye turuncu yaptın?
Bu da kırmızı.
Ya nesi kırmızı bu? Kırmızı mı ya? Bu red tarattoro. Heh bak şundan yapacaktın, anladın mı? Bak görüyor musun? Bak gördün mü? Aynısı.
Yaptım zaten, bak yapıyorum.
Şu anki yaptığın sayılmaz boxy boo ya. Şimdi yapıyorsun. Önceden yapman lazımdı değil mi arkadaşlar? Ya zaten güzel yapamamış. İyi, mavi yer iyi. Kollarını bak güzel yapmışsın. Ama buralar da kırmızı mesela. Burayı da farklı renk yapmış. Yani o yüzden ben aynı renk varken farklı renk yaptığı için seni beğenmedim yani. Tabii ki takipçilerimiz karar verecek.
Ya buna ne? Güzel benimki. Seninkine de bakacağız. Bekle bekle.
Tamam bakacağız. Sarı yıldızı yani arkadaşlar bu nasıl yıldız bakayım. Yani yıldızı mecbur yapacak böyle. Şöyle yapsak nasıl olur? Baksana şu şekilde bence daha çok yıldıza benziyor. Yok tamam. Tamam yıldız güzel yapmışsın. Ayakların tırnakları fena değil. Kafayı falan renkleri beğenmedim. Yine gerisi iyi. Bir de ayağı yok, ayağı. Senin bir tane ayağın yok.
Ya bunu ne patlatıyor patlatıyor.
Ben karışmam. Patlatmasaydın. Creeper'ları öldürseydin, Allah korusaydın build'ini.
Ya Gel seninkine bakalım. Gel. Gel buraya gel. Sen nasıl yaptın? Ha, bu mu?
Ne var? Aynısını.
Ya neresi aynı? Bunun kırmızıya bak. Bunun kırmızıya bak ya.
Ama oyunda yok ki. Bu renk kırmızı yok oyunda. Bak şu var. Bu da çok parlak, görüyor musun? Hayır, aynı değil ki, çok parlak.
Aynı aynı. Görmüyor musun? Aynı diyor.
Arkadaşlar neresi aynı ya? Al yan yana geçeceğim. Dur dur bekle bekle. O çok parlak. Bir de o oyunda olmayan bir renk yani. Sanki bu daha mı aynı la? Arkadaşlar galiba bu kırmızı daha iyiymiş. Neyse çaktırmayın siz.
Bak bu sana daha çok benziyor. Sen de yanlış yapmışsın.
Ya yanlış yapmadım arkadaşlar. Ama en çok puanı senin ayağın olmadığı için senden kırıyoruz. Yani o zaman kazanan kim oluyor? Ben kazandım arkadaşlar, değil mi? Woohoo!
Hayır, ben kazandım ya.
Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizim var ya?
Bak bakayım.
Oo, elmas. Bunlar benim mi?
Oo! <laughs> Al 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 al. Al hadi ya, sana veriyorum. Bu arada sana bir şey itiraf edeceğim. Gel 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 yanıma.
Ne tabii ya? Sesim kısıldı, baksana konuşamıyorum.
Şunu demen lazım. Humaya Humaya Samet Parlak geliyor, tamam mı?
Tamam diyorum. Humaya Humaya Samet Parlak geliyor.
Hop, gördüğün gibi Creeper oldum. Wow.
Oo, bu işte bu benim oldu işte bu.
Ya benim, ben dur dur. <laughs> Creeper olan benim. Creeper'a dönüşüp seni trolledim boxy boo.
Ya, demek öyle. Sendin ha. Ya sen var ya hep öyle yapıyorsun arkadaşlar, görüyorsunuz ya.
Neyse ya dur. Arkadaşlar daha fazla böyle troll için beğenip abone olmayı unutmayın. Sol taraftaki videoda sizi bekliyoruz. Tıklayın gelin. Hadi görüşürüz. Tıkla gel, tıkla gel.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hadi gelin tıklayın. Oo.
Aa, minik Creeper ne yapıyorsun?